Bir parantez açmak istiyorum. Daha önceki sohbetlerimizde de hep bunu dile getirdik. Mesela açıyoruz, menkıbeler okuyoruz Ehlullah'ın hayatından. Bakıyoruz ki işte Ehlullah o mertebeye varmakta her biri farklı farklı güzel amellerle, salih amellerle o mertebelere ulaşmışlar. Kimisi riyazete, oruca ağırlık vermiş. Kimisi Kur'an okumaya ağırlık vermiş. Kimisi namaza ağırlık vermiş. Kimisi insanlara yardıma koşmaya ağırlık vermiş. Her biri kendi ayağını sabitesinin gereği olan yaratılışındaki özelliğe göre bir yol tutmuş. İşte kişi bunu tespit ederse, ki bunu tespit etmek için her zaman gene kapı çıkıyor oraya. Ne diyoruz? Nefsini bilen Rabbini bilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu hadisi şerifinden yola çıkacağız diyoruz tasavvufu anlamak ve yaşamak için. Önce kendi nefsimizi tanımamız lazım ki daha sonra akabinde Rabbimizi tanıyalım. Ve Rabbimizi tanıdığımızda, nefsimiz boyutundan bakıp da Rabbimizi tanıdığımızda biz yaratılış olarak Allahu Teala bizi hangi yaratılış özelliklerinde yaratmış? Bunu bildiğimiz zaman bu zaman bu sefer Allah'a giden yolda yaratılış özelliğimize kolay gelecek olan yolu tercih ettiğimizde yolculuğumuz seyri de kolay olur. İşte bir insan e, mizacen düşkün bir mizaçta ise, çabuk hastalanmaya müsait ise e, bu insanın işte okuduğu menkıbelerde Ehlullah oruca ağırlık vermiş, falanca ehlullah nafile oruçları sürekli tutarmış ve bu mertebeye böyle ermiş diye bunu okuduğu zaman kalkıp da kendisi de ben sürekli nafile oruç tutacağım diye buna ağırlık verirse bir gün tutar, iki gün tutar, üç gün tutar, ondan sonra dördüncü güne hasta olur. Bu sefer ibadetlerini de yapamaz olur. Demek ki burada gözetmemiz gereken bir şey var, püf nokta var. Yani biz mizacımızı, bir yaratılış özelliğimizi bir tanıyalım ki ona göre hangi özellikte yaratıldıysak, ki nefsini bilen Rabbini bilir hadis-i şerifinden hareketle, o özelliğimize göre nereye ağırlık vermemiz lazım. Ne diyor Ehlullah? Allah'a giden yollar mahlukatın adedincedir. Dolayısıyla her yol Allah'a çıkıyor. Bunun bilincinde olup Allah'ın rızası istikametinde bir yola koyulmak lazım. Ve bizim mizacımız, yaratılışımız, fıtratımız gereği hangi yol bize daha yatkın gözüküyorsa o yol üzerinden seyr-i sülük yaparsak hem vaktimizi doğru değerlendirmiş oluruz ve seyr-i sülükte hızlı bir yol alırız demiştik. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri bunu veriyor. Bu özellikleri anlatıyor kitaplarında bize.